Görünmez Kramponlar'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Artık Kadınlar Süper Ligi'nde son 2 haftaya girildi. Hem şampiyonluk yarışı hem ligde kalma mücadelesi hız kesmeden sürüyor. Firdevs Hocam ve Fatma Hocam'la birlikte biz de bu mücadeleleri konuşacağız. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim hocam. Keyifli bir haftanın ardından yine buradayız. Gündem yoğun, maçlar aksiyonlu. Direkt başlayalım isterseniz. Fenerbahçe Trabzonspor deplasmanında bozguna uğradı ve şampiyonluk şanslarını neredeyse bitirme noktasına geldi. 3-0'lık mağlubiyet Trabzonspor adına gelen kritik bir 3 puan Fenerbahçe'yi yarışta geride bıraktı. Ne diyorsunuz Firdevs Hocam? Size başlayalım. Duyabiliyor musunuz?
Evet, Trabzon deplasmanı, evet duyuyorum.
Buyurun.
Trabzon deplasmanı tabii tüm takımlar için zorlu bir deplasman. Ama tabii Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında olması bu maçı tabii ki daha da önemli bir pozisyona getirdi. Ama maçta ilk devrede dengeli bir oyun vardı. İkinci yarı yani Trabzon'un daha ben üstün gördüm. Fenerbahçe'de oyuncularda çok yorgunluk gördüm. Zaten kadroda da rotasyon yapmış sanırım hoca. Fatma Kara'yı sonradan oyuna soktu. Gülbin Hız sakatlandı, omuz sakatlığı var. Yani kadro olarak sıkıntıları vardı. Ama maalesef Trabzon buradan 3 puanlı 3 golle bir de alması Fenerbahçe'ye gerçekten büyük bir darbe oldu. Bence şampiyonluk şeyini de kaybettiler. Yani imkanlarını kaybettiler. Zora soktular yani.
Hocam var mı sizin ekleyeceğiniz bir şey? Fatma Hocam alayım.
Yani ben burada Trabzon'dan bir sürpriz bekliyorum ama bu kadar farklı beklemiyordum tabii. Fenerbahçe zaten artık noktayı koydu. Bu saatten sonra çok zor zirvede kalması. Artık şampiyonluğun iki adayı var. Trabzonspor da kendi sahasında çok güzel bir galibiyet aldı. Zaten Trabzonspor Fenerbahçe arasındaki kadın erkek fark etmiyor. Her zaman biraz daha çekişmeli geçiyor. Bu da sahaya yansıdı işte Trabzonspor'un güzel bir galibiyetiyle.
Trabzonspor seyircilerinin Trabzon'un farkına vardığı bir maç oldu. Ya Trabzon'un kadın takımının olduğunun farkına vardıkları bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben birkaç kez duydum.
Kesinlikle.
Bizim kadın takımımız varmış hem de Fenerbahçe'yi yenmişiz gibi sözler duydum. Umarım destekleri de devam eder.
Kesinlikle ciddi bir atılım artık gelir. Geçen sene de çünkü daha çok desteği hak ediyordu. Bu sezonda aynı şekilde artık artması lazım. Diğer büyük takım camiaların aksine. Diğer maçta da Beşiktaş ligin kritik şampiyonluk mücadelesinde Fomget'i konuk etti. İlk yarısı dengede ve 0-0 biten, zaman zaman Beşiktaş'ın istediği pozisyonları yakaladığı mücadelede ikinci yarı Fomget rüzgarı esti. Başkent ekibi rüzgarı arkasına aldı. Penaltı kaçırmasına rağmen rahat kazandı. Beşiktaş da Ezgi Çağlar'ın kurtardığı penaltı sonrası gelen bir reaksiyon olmadı. Son dakikalarda gelen Beşiktaş golü de bir şeyi değiştirmedi ve maç 3-1'lik Fomget üstünlüğüyle bitti. Ne diyorsunuz Fatma Hocam?
Yani Fomget şampiyonluğu çok istediğini belli ediyor. Sezon ortasında çok sakatlıkları olmuştu. Onların etkisiyle de çok puan kaybı yaşamıştı. Belki bu sakatlıkları yaşaması şu an zirvede Fomget'i görme ihtimalimiz çok yüksekti. Geçen hafta Galatasaray'a karşı 3 tane, bu hafta Beşiktaş'a karşı iki güzel galibiyetle şampiyonluğun adaylarından biri olduğunu gösterdi. Bundan bir 5-6 hafta önce çok zor diyorduk Fomget için ama müthiş bir çıkış yakaladı ve başka çıkış yakalamış bir Beşiktaş'ı 7'de 7 yapmış bir Beşiktaş'ı 3-1 yenmesi de biraz enteresan oldu aslında. Hani yine galibiyet bekliyordum ben Fomget'ten ama bu kadar rahat beklemiyordum tabii.
Katılıyorum hocam size kesinlikle. Firdevs hocama da şunu sormak istiyorum. Fomget de yarışa tutunuyor. Hala pes etmedi. Son iki haftada ne diyorsunuz bu işe?
Aslında Beşiktaş da son dönemde güzel futbol oynuyordu. Güzel transferler yapıp takıma takviye de yaptılar. Bu maçta da dengede bir oyun bekledim. Zaten ilk devresi de dengede geçti. İlk gol bence kaleci hatası vardı. Ezgi bunu penaltı kurtararak telafi etti ama diğer Beşiktaşlı oyuncular buna bir reaksiyon gösterip hani maçı 1-1 de bitirebilirlerdi veya işte yenilmeyebilirlerdi. Ama Fomget'in de oyuncu kadrosu ve tecrübesi burada fark yarattı. Yani bu ligde diğer rakiplerinizin performansı da çok önemli. Fomget 3 puan alarak Galatasaray'la arasındaki 2 puana indirdi. Yani sürpriz olur mu? Ama ben Galatasaray'ın hani çok hata yapmayacağını düşünüyorum. Oynayacağı maçları da rahat alacağını düşünüyorum ben.
Peki, katılıyorum hocam. Galatasaray'da zorlu maçta Ereğli'yi konuk etti. 4-2 kazandı. Geriye düşmesine rağmen son bölümde maçı çevirmeyi bildi ve son iki hafta önemli bir avantajla girdi. Nasıl yorumluyorsunuz maçı Firdevs Hocam? Firdevs Hocam, duyabiliyor musunuz? Galiba bir donma yaşıyor. Fatma Hocam, isterseniz size devam edelim. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii ki. Maçın başından sonuna kadar Galatasaray üstün oynadı. Yani daha çok isteyen taraftı. Ereğli'nin golüyle biraz şok yaşadılar ama yine de oyun disiplininden kopmadan güzel bir galibiyet aldılar. Yine zirvedeki yerini korudu Galatasaray. Yani şampiyonluk şansı olarak baktığımız zaman tabii ki İbre Galatasaray'dan biraz daha fazla yana.
Kesinlikle hocam, katılıyorum size. Firdevs Hocam, duyabiliyor musunuz? Şu an. Firdevs Hocam şu an bağlantı sorunu yaşıyor. Duyabiliyor musunuz hocam? Geldiğiniz gibi.
Ben duyuyorum, evet.
Nasıl yorumluyorsunuz Galatasaray'ın maçı çevirmesini ve şampiyonluk da en büyük aday olmasını son iki haftaya girerken?
Evet, Galatasaray kendi evinde Karadeniz Ereğli'yle oynadı. Karadeniz Ereğli de biliyorsunuz deplasmanlarda farklı bir performans gösteriyor. 26. dakikada penaltı kazanarak da 1-0 öne geçtiler. Galatasaray'da reaksiyonu ikinci yarıda verdi. 58'de 1-1'e getirdi. Sonrasında zaten Galatasaray'ın üstün oyunu vardı. Ama karşısında da diri bir Karadeniz Ereğli vardı. İyi maç oldu bana göre. Ama 3 puanı tabii alan Galatasaray oldu. Hata yapmadı. 3-1'le, pardon 4-1'le güzel bir maçta 3 puanı hanelerine yazdırdılar.
Kesinlikle hocam, size katılıyorum. Son diğer maçımıza geçelim. Diğer maçta da aslında ateş hattını ilgilendiren bir mücadeleydi. Fatih Vatan ALG Spor'u konuk etti ve ALG Spor kritik bir galibiyete imza attı 4-1 ile. Kendi yerinin için zaten çok bir şey değişmedi ama Fatih Vatan'ı ateş hattında bıraktı. Ne diyorsunuz Fatma Hocam? Evet, puan olarak hala biraz rahat Fatih Vatan ama matematiksel olarak bir türlü garantileyemedi.
Yani şu an matematiksel olarak garantileyemedi ve bu hafta da zor bir maçı var. Karagümrük'le oynayacak ve de evet.
Son hafta da çok zor maçı.
İki zor maçı var.
Asya ile oynayacak.
Aynen öyle. İki zor maç üst üste oynayacak. Şimdi Karagümrük'le oynayacağı maç çok kritik maç. Oradan alacağı bir puan bile onları rahatlatır. Ama o kadar kolay geçeceğini zannetmiyorum ben. Alt tarafta da biraz işler karıştı tabii. Puanlar birbirine çok yakın. Fatih Vatan'ın ligde kalması için şu iki maçtan bir puan alması bence yetecektir. Ben pek düşeceğine ihtimal vermiyorum tabii ama sonuçta matematiksel olarak ihtimal devam ediyor. Tabii diğer takımların da birbirleriyle maçları olduğu için biraz ondan da rahat olabilir Fatih Vatan.
Kesinlikle hocam. Katılıyorum. Firdevs hocam, siz nasıl yorumluyorsunuz? ALG grupları daha
Yani ALG Fatih Vatan maçı zor olacağı belliydi. ALG'de 4-1'lik skorla üstün oynadığını göstermiş. Ben Fatih Vatan'ın ligde kalacağını düşünüyorum. Diğer takımlara bakarsak Fatih Vatan yani ligde kalmayı daha çok hak ediyor. O yüzden de Fatih Vatan'ın ligde kalacağını düşünüyorum ben.
Bakalım neler olacak ki ligin de köklü ekiplerinden biri Fatih Vatan açıkçası. Lige de renk katan bir takım. Diğer maçı da Beylerbeyi Antalya'yı konuk etti ve rahat kazandığı 5-1'lik bir skorla Antalyaspor uzun zamandır koruduğu ligdeki yerini de kaybetti artık Ataşehir'e. Bu mağlubiyette kaç aslında beklenen bir sonuçtu. Ne diyorsunuz Fatma Hocam?
Yani Antalyaspor'un deplasmanda buradan puan almasını ben beklemiyordum. Ama tabii aslında maça iyi başladılar. Sonradan fark açıldı. Belki biraz daha direnebilselerdi, bir puan çıkarabilselerdi yine onlar için buradan alacakları bir puan çok büyük bir avantaj olacaktı. Ama maalesef tabii ki Beylerbeyi'nin kadro üstünlüğü, oyun üstünlüğü, yani kadro kalitesi tartışılmaz Beylerbeyi'nin. Bu sebepten dolayı sonuca kolay gitti Beylerbeyi. Sonrasında da fark açıldı zaten.
Firdevs Hocam, sizin var mı ekleyeceğiniz bir şey? İyice karıştı ortalık.
Yani Beylerbeyi Antalya maçındaki maalesef işte bu kadro kalitesi bu tür maçlarda ortaya çıkıyor. Yani Antalya'nın kadro kalitesiyle Beylerbeyi'nin kadro kalitesi bir olmadığı için Antalya'nın zaten şu andaki pozisyonu belli. Düşme hattından kurtulmaya çalışıyorlar. Yani 5-1'lik skor normal. Yani çok fazla direnç gösteremediler. Çünkü karşılarında hem ekip olarak hem de maddi imkan olarak güçlü bir ekip var. Beylerbeyi için de kolay bir maç oldu.
Bakalım neler gösterecek. Son iki haftada iki takım için haftanın bir diğer maçında da Doğuş Gold kritik maçta Karagümrük'e kaybetti. Karagümrük bir toparlanma sinyalleri veriyordu zaten ama Asya için önemli bir kayıp oldu. Kendini rahat bir nefes alamadı yine. Hocam ne diyorsunuz? Size başlayalım Fatma Hocam.
Yani Asya bu maçta çok direndi aslında puan almak için ama Karagümrük yine kaliteli oyuncu grubuyla sonuca gitti. Asya'nın ben buradan bir puan çıkarabileceğini düşünüyordum. Öyle de gözüküyordu aslında maç başladığı zaman. Ama maalesef direnemediler. Çok kritik maç var. Yani son hafta onlar için. Bu hafta yanlış hatırlamıyorsam Adana ile oynayacaklar. Onlar için belki bu daha büyük bir fırsat olabilir. Orada alacağı 3 puan onları biraz rahatlatabilir ama sonraki hafta yine kritik bir maçı var.
Bakalım ligde kalmayı başarabilecekler mi? Zorlu bir fikstür dediğiniz gibi onları bekliyor. Firdevs Hocam varsa sizin yorumunuz, sizin de alayım. Karagümrük için de yükselme maçı olduğu maç. Aks Doğuş'un aksine.
Evet, Doğuş Asya Gold aslında burada skora bakılırsa biraz direnç göstermiş ama maalesef kendini alt taraftan kurtaracak puanları almayı başaramamış. Tabii ki kadro kalitesi ve kadro tecrübesi olarak Fatih Karagümrük buradan 3 puanı hanesine yazdırmış.
Haftanın diğer maçında da Amed Hakkarigücü'nü konuk etti ve 3 puanı almasını bildi. Zaten bu iki takımın da birbirlerine yakın sıralamadalar. Çok da ortada geçebileceği düşünülen bir maçtı. Ne diyorsunuz Fatma Hocam?
İki iddiası olmayan iki rahat takım. Hakkarigücü aslında son haftalarda güzel galibiyetler alıyordu. Bir yanlış hatırlamıyorsam Beşiktaş'a kendi sahasında yenildi. Amed de yine son haftalarda güzel sonuçlar aldı ve kendi sahasında 3-1 Hakkarigücü'ne karşı güzel bir galibiyet aldı.
Var mı eklenen bir şey Firdevs Hocam? Sizin de alayım yorumunuzu. Varsa.
Yani iki Doğu takımının derbisi bu maç. Amed Hakkari maçı hani 3-1'lik skor. Yani Amed'in hani bu kadar üstün olacağını düşünmedim ama demek ki Amed maçta daha iyi motivasyonla, daha odaklı oynayarak 3 puanı almış.
Son maçımızda da pardon, sondan bir önceki maçımızda da Ataşehir Adana İdman Yurdu'nu yenerek çok kritik bir galibiyete imza attı ve kendini Antalyaspor'un üstüne atmayı başardı. Ne diyorsunuz Fatma Hocam?
Yani bu maçta Ataşehir kendisi için çok kritik bir maçtı. Düşmüş bir takıma karşı mağlup başladı aslında. 1-0 geriye düştü. Sonradan maçı çevirdi. Maçın son dakikalarına doğru atmıştı golü yanlış hatırlamıyorsam. Üstüne bir de kırmızı kart da görmüştü. 10 kişi kalmıştı. Yani herkesin 7 tane 8 tane attığı, ligden düşmüş, hedefi olmayan, artık psikolojik olarak bitmiş bir oyuncu grubuna karşı 2-1'lik bir zor mağlubiyet enteresan geldi bana. Yani Ataşehir'in şimdi önünde daha zor bir maç var. Hedeften kopmuş bir Fenerbahçe ile oynayacak. Yani mucizelere kalmış durumda artık Fenerbahçe'nin durumu tabii. Umarım oradan puan çıkarabilirler ama bu şekilde devam ederlerse zor gibi Fenerbahçe maçından puan çıkarmaları. Çünkü düşmüş bir takıma karşı bu kadar zorlanıyorsa daha zor bir takımda nasıl bir reaksiyon gösterecek çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum hocam açıkçası. Hocam siz ne varsa ekleyeceğiniz bir şey alayım yorumunuzu.
Yani evet, Fatma Hocam'ın dediği gibi Ataşehir'in bu ligde kalmayı istediğini Adana gibi bir takıma 2-1'lik skorla yenmesi insanda şu soru işaretini bırakıyor. Yani bu kadar 6 atılan bir takıma 2-1'lik bir skor çıkınca çok zorlandığını görüyoruz. Ama tabii burada Adana'da reaksiyon göstermiş olabilir ama ne olursa olsun Ataşehir'in hani daha kolay bir skorla, daha net skorla bu maçı geçmesi gerekiyor. Çünkü ligde kalmayı istiyorsa bunu da skora yansıtması lazım.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Ardından puan durumuna hemen bir göz atalım. Başka maç yoktu ligde oynanan kritik haftanın ardından Galatasaray zirvedeki yerini korudu. Fomget'in umudu sürerken Fenerbahçe biraz daha geride kalmış duruyor. Zaten Beylerbeyi, Beşiktaş ve ALG'nin ligdeki yeri. Yani bir iki basamak oynayabilir ama çok iddiaları yok. Rahatlar açıkçası.
Karagümrük takip ediyor zaten. Ardından da biraz daha orta sırada olan takımlar var. Fatih Vatanlar ihtimalen ise ligden 4 takım düşmeme yarışı mücadelesi veriyorlar. Firdevs Hocam, nasıl yorumluyorsunuz puan durumunu?
Yani üst taraftaki puan durumu gerçekten çok enteresan oldu. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı kovaladığı bir pozisyonda şimdi Fomget kovalamaya başladı. Arada 2 puanlık bir fark var. Yani kapanmayacak bir fark değil. Galatasaray'ın da yani maçlarını çok zorlu görmüyorum. İki maçtan da yani bir galibiyet, bir beraberlik alsa dahi şampiyon olur. Fenerbahçe'nin şansının olduğunu çok düşünmüyorum. Alt tarafta da düşecek takımlar bana göre artık belirlendi. Yani Adana düşer, Antalya düşer. Üçüncü takım Asya ile Ataşehir mi olur? İşte o oynayacakları maçlarda alacakları puanlarda kendi yerlerini belli edecekler. Bir şey daha eklemek istiyorum. Bu Gillette'in yılın futbolcusu ödülleri var. Birisi aday olarak Yağmur Uraz, birisi de Selda, kaleci Selda Fomget'in. Ben bu adaylıkta Selda Akgöz'ün daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü kalecilik hem çok meşakkatli bir iş hem de çok başarılı buluyorum. Yağmur Uraz da keza iyi işler yapan bir sporcu. Ama şu son haftaya, yani son haftalara bakarsanız Yağmur Uraz'da çok düşüş olduğunu, milli takım içinde bunun yerine bir santrafor arayışının olması gerektiğini düşünüyorum. Ben kendi düşüncem bu. Bunu da söylemek istedim.
Selda Akgöz hocam son şampiyon takımının da kalecisi Süper Lig'de. Gerçekten de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde fena bir görüntü çizmemişti Fomget. Önemli bir milli oyuncumuz diyelim, başarılar dileyelim. Fatma Hocam, sizin puan durumu ile ilgili ekleyeceğiniz bir şey varsa alayım.
Ben Galatasaray'ın kalan iki maçında da mutlaka ikisinde de galip gelmesi gerekiyor. Burada alacağı herhangi bir beraberlik Fomget puan kaybetmezse Fomget'i şampiyon yapar. Çünkü ikili averajları eşit hatırladığım kadarıyla. Çünkü Galatasaray burada 2-1 kazandı. Orada 3-2 kaybetti. İkili averaj eşit olunca tabii ki genel averaja bakacak. Genel averajda da Fomget'in aşırı bir üstünlüğü var. Yani Galatasaray'ın mutlaka 2'de 2 yapması lazım şampiyonluk için. Eğer bir maçta bile puan kaybetse Fomget ipi göğüsler. Alt tarafta da bu haftaki maçlarda da bence sonuç netleşmeyecek. Ben son haftaya kalacağını düşünüyorum kimin düşeceğini. Çünkü 3 takımın da çok zor maçı var. Pardon, 4 takım Fatih Vatan'ı da sayarsak çok zor maçları var. Kolay maçı da olan var ama aynı rakiple bir sonraki hafta diğer rakip oynuyor. Böyle de bir fikstür var. Bakalım göreceğiz. Son haftaya kadar ne üst ne alt belli olacağını zannetmiyorum ben. Son hafta netleşir her şey.
Hemen fikstürde size aktarayım. Artık son iki haftaya girilirken Hakkarigücü Trabzonspor'u konuk edecek. Beşiktaş Ereğli deplasmanında ALG Beylerbeyi'ni konuk ediyor. Seyir zevki olması beklenen bir maç. Fatih derbisinde Fatih Karagümrük'le Fatih Vatan karşı karşıya gelecek. Antalya'nın Galatasaray maçı var ki açıkçası onlar için birçok açıdan ligden düşmeye götürebilecek bir maç olarak gözüküyor. Asya Adana İdmanyurdu Asya için çok kritik. Fenerbahçe Ataşehir maçı da Ataşehir için. Fomget'te son hafta, sondan bir önceki hafta Amed'i konuk edecek. Ne diyorsunuz fikstür hakkında ekleyeceğiniz bir şey var mı Firdevs Hocam?
Yani fikstürdeki alt taraftaki bence maçlar daha önemli. Hani üst taraftaki maçlarda kısmen alınacak sonuçlar belli gibi. Ama alt taraftaki takımların ne yapacakları çok önemli. Ama dediğim gibi Antalya'nın da Ataşehir'in de işi çok zor. Keza Adana artık hiç ümit yok. Yani buna düştü diye bakabiliriz. İnşallah üst tarafta da alt tarafta da güzel mücadelelerini yapıp hak ettikleri puanları alırlar takımlar.
Fatma Hocam varsa ekleyeceğiniz bir şey sizi de alayım.
Yani bu haftaki maçlar, düşme hattındaki maçlarda şöyle bir şey söyleyeceğim. Antalyaspor bu hafta kazanması zor tabii. Bir sürpriz yapmazsa, kaybederse Ataşehir Fenerbahçe'den 3 puan çıkarırsa Antalyaspor küme düşüyor. Yani böyle de bir durum var. Hedeften kopmuş bir Fenerbahçe'ye karşı da Ataşehir eğer bir varlık gösterir de gerçekten oradan puan çıkarırsa Asya'nın alacağı galibiyetinde çok bir önemi olmuyor. Yanlış hatırlamıyorsam Adana ile oynuyordu, pardon.
Evet.
Evet. Ya Asya'nın alacağı galibiyetinde pek bir anlamı kalmıyor.
Adana.
Yine son haftaya taşınacak. Ama dediğim gibi burada Ataşehir'in alacağı bir galibiyet, Galatasaray'da galip gelirse Antalya'da seneye birincilikte göreceğiz gibi gözüküyor.
Bakalım neler olacak göreceğiz. Ağzınıza sağlık. Sağ olun, katıldığınız için de keyifli bir yayın oldu. Efendim programın sonuna geldik. Kadınlar Süper Ligi'nin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Haftaya artık işlerin son noktaya geldiği zaman tekrar görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek de hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.